Selamlar reisler, ben Slot Oyunları Ozi. Bugün baba birbirinden güzel bonus huntlarla sizlerleyim be adam. Doğru mu? E doğru yavrum, doğru doğru. Hepiniz hoş geldiniz reis. Sefa geldiniz. Ne diyor? Ana ketçap geldi yavrum. İyi de gider ha. Çarpalım bakayım. Genişte hamburgeri, sosisli. Aynen öyle. Ekstra. Ekstra beef ver baba. Ver. Kafa göz. Dert. Buraya bir ton para gömdük. İnşallah kara toprağa gömmemişiz. Dert. Ne diyor? Aa. Yakışmadı. Bugün karnımız aç kalacak galiba. Kaç spin? Çöp. Yavrum kendiye gel ha. Yapacağın işe lan. Yakışmadı. Lan dört yüz lira verdik lan bonusa. Ne bak ya. Günde yaptın yap, yaptın. Yapmadın. Kapat git. Abo çöp. yetmiş kağıt mı? Geçelim yavrum geçelim. Sırada son çıkan oyunlardan olan Ripe Reward. Şöyle bir girelim bakayım. Wild'ımızı aldık baba. Bol bol yedi lazım bize. Erkenden ver baba. Çarpanları bir falan yapalım ya. Ha. Hem verdi de fırlatmazsa parayı kırabilir vallahi. Ver yavrum. Huzuruna biraz kısalım. Yapar mı lan o şakasını? Sürpriz yumurta gibi var ya çıkarsa. Ha. Bir anda işin rengi değişebilir. Vallahi geldi lan. İyi gider iyi gider ha. Biraz daha wild lazım ama. Tam biraz daha. Gir be adam. Gir be adam. Sadece şuralara wild lazım. Ama şu elma domates carçut iyice var ya manava döndük. Yapmadı galiba onu ya. Vallahi yapmadı lan, yazık oldu. Şunları çok kötü yarattım. Ve bu da bel aldığımız oyunlardan bir tanesi baba. Hayır Portals. Bir anda bir şey yapıp baba. Parayı kırabiliyor, doğru mu? Bu da doğru. Fena bir oyun değil, seviyorum bunu. Daha henüz parlamadık bundan da. Neden olmasın. Yakındır, yakındır.
Bakalım parayı mı kıracağız? Yan mı yatıracak bizi? Aşağı terse sağına sol mu? Kafa göz girelim. İşin mucidi ama baba. En son böyle çarpanları toplayıp birleşirse mesela şöyle gibi. Şu an çok yakınlar. Uzaklaşma lütfen. Lan. Allah Allah. Bak çok gittiniz ya. Nereye gidiyorsun yavrum ya? Gel. Ama cırtladı orası ya. Kötü yere gitti ya. Birleştirmeyecek onları da. Vallahi birleştirmedi. Yapacak bir şey yok baba. Yani o çarpanları alsaydık bir anda para dönerdi de. E bir tane baba H G B S oynuyor adam. Oynayalım yavrum oynayalım. Oynayalım bakalım. Kral mural gelirse bir rengi değişebilir. Abi ya da çöplük de olabilir. Bakacağız. Kafa göz gireceğiz. Gelmezse baba. Var ya bir kere patlatamadım ha. Bir kere gelsin daha bu oyunu oynamayacağım. Bonus da gelmezse lan bırak kral. Olsa olsa soytarı olur soytarı. Oğlum bu ne lan? Yavrum kendiye gel ha. Sonunda bir şey patladın lan. Ne dünyanın en kötü bonusu falan mı bu? Reisler bugün fena batıyoruz galiba. Allah sıkı tutun fena batıyor. E mucitlerin mucidine geldik baba. Rush bindeyiz. Yaparsa bu yapar, doğru mu? Böyle giderse yapamaz da. Şey bir anda şöyle bir göz kırptık. Kendine geldi. Yavrum. En son bunda ama bonusa girdiğinde fena parayı kırp. İnşallah bunda da kıracağız be adam. Olmasın. Balık fena değil. Bir uzatmaya. Bir uzatmaya baba. Kırdık be. Bu da çöp çıktı. Çöp.
Oğlum bu ne? Abi yaparsa Mehmet Ali Erbil yapar dediğimiz Çarkı feleğe geldik. En azından çıtır bir ümidim var. Güzel bir çarpana. Sokaklara dökülürüz sokaklara. üç x değil canım benim. Senin yapacak. Abi elli x'i falan yakalayan var mı ya? Ne geliyor lan bu elli x? Bize anca iki x geliyor, üç x geliyor. Hadi bilemedin. Ne gider ha? O uçark. Yeniden döner yeniden. Ver bakalım. İflas gelmesin yavrum. beş x uygundur uygundur. Çıtır bir yükseltti bak. E, otayım dedi. Ne de, ne de. Şöyle minimum on x'e falan çıksak her türlü parayı kırarız bunda. Kazan lazım. Kazan ver canım benim. Ha. Ne oluyor lan buna? Çok iyi lan. Vallahi parayı kıracağımız oyun bu galiba ha. Ne diyor, kaç x? üç x değil be canım. Lan yirmi beşi versen. yirmi beşi versen. bir x iyidir ama. Yanur yanur ama gibi şey yok. Bir. Bir tur daha çarkı feleğe döndürsek. İşte o zaman kırarız da daha zor gibi. Daha sekiz spin var lan, niye olmasın ki? Öyle değil mi yavrum? Hadi. Yırtıyor beni. Abi bir tanecik lazım ha. Verdin mi? Ver şuraya erkenden. Ver. Güzel. Çok güzel. Ne diyor? Lan gene üç geldi. Bu ne lan böyle? dört x de iyidir. Ama iki x yapa yapa böyle elli x'e çıkacağız. Şu ana kadar parasını çıkartan tek oyun bu oldu bu arada. Geri kalan kar yazar. En azından diğerlerini döndersin de bari. Alo. Diyor lan boyuna bugün. Ulan mucit mucit. Zıpla yavrum zıpla.
Ha? Devamlı mı buraya ayak? Yoksa... Ana ne oluyor lan? E gir. Vallahi gider ha. Diğerlerinin parasını çıkardı. Çıkarmadı da. Ya da iyi döndürdü yani. Çok iyi lan. Güzel güzel. on numara yavrum. yirmi iki spin. Kaç E şöyle bir Hasan Reis oynamayalım mı? Ama bir Ganyan bay. Şöyle aç yavrum bakayım. Dolaştık lan. Oluyor lan. İki tane en düşük atı çıkar aldık ha. Değil mi reisler? Burayı kırabiliriz. Burayı rengi değişebilir. Balık, balık da lan. <laughs> En düşük at kaç şu an? <laughs> Reisler kafa gitti ya. Güzel. En düşük kırk galiba değil mi? <laughs> Balık yavrum balık ha. E alıştık bir adam lan. Hasan Reis'i balıkçılıktan biliyoruz. Dayancık lazım. Yukarı fırlarsak yentef. Yavrum yukarı çıkalım. Ama şeker, tansiyon var. Heh. O ne o ne diyor lan? O şu şeyden gelseydin. At yarışı mat yarışı bir şey vardı ya. Bunun bir de şu güzel özelliği direkt böyle çıkartıyor ya. Dört tane yakalayın. Harika bir olay ya. Heh geldi şimdi. Ne diyor şöyle? Lan hepsi de lan. yüz. Anya. Oğlum ne oluyor? Bir şey diyeyim mi? X on X falan var ya. Fena parayı kırdırtır ha. Gider yavrum iki yüz seksende buradan. Ulan başta var ya. Dedim acaba bundan koymasak mı? Hani direkt bonusa mı? Arna falan mı uğraşsak? Oğlum ne oluyor? Bugün? Reisler. Gözüktü galiba lan. Ha? Lan şöyle bir göz kırpıyor ha. Ulan şuraya alsaydın ya. Ama buranın en güzel özelliği aha da şudur. En düşük atı çıkar. En iyisi. Tanecik.
Vermeyeceğim mi ya? Haydi be yavrum. Baba hadi bize birli falan bir şeyler ver ya. Ondan. Üü, vermedi lan. Ay senin yapacağın şey ya yavrum ama. Şöyle bir denizin derinliklerinde olalım. Tam ver baba. Daha çok beğeniyorum. on beş çarpan. Ne yaptık? Mister Beast kaldık mı? Baba kafa göz. Gir ulan gir. Devam. Ondan sonra düşeceğiz on x'e falan filan. Uğraşmaya gerek yok. Reisler bu köpek balığı sizce iyi mi değil mi? Onu tam ayıkamadım. Yani geliyor direkt burayı üç, üç x arttırıyor falan filan. Bence çöp gibi bir şey. O ne abi? Burada var ya şu açarsa açtı. Ah lan K'yi açtı. Bunu açsa kırmıştık parayı. Topla topla yavrum. Bonus sanki diğerine göre daha iyi ya. Diğeri sadece beş free falan oluyordu galiba. Ne diyor? Diyor mu? Yapacağın şey Q'yu birleştirmiyor. Yükseldik çok. Şimdi bu bir tane daha köpek balığı atar direkt bitirir. Ben size işin sonunu söyleyeyim. Aha da oldu. Vallahi oldu ya. Senin gibi. Hep yakışmadı ya. Denizin derinlikleri vallahi yakışmadı. Geçelim. E şöyle bir patara kütere. O kaos oynamayalım. E, oynayalım ama oynayalım bakayım. Ne diyor? Oo baba. Yap. on bir spin ne lan? Basat'ın iki yavrum. Doğru mu? İçeride yapar şu. Yakmış. Şarlatan gibi duruyor. Atak ne yapacak? Ver ulan şu çarpanı. Ver. Ne diyor? Lan ortada çarpan yok. Dört tane yan yana atıyor. Ama kaç spin? Ortadaki çarpan sayısına şöyle bir bakayım ne? Aha bir geldi. Verdin mi lan acaba? Bir tane daha ver.
Nerede uzatma gelsin bari ver. Senin gibi ben var ya kafa göz şimdi. İsler günün son ama pragmatik son çıkan oyunu.
Aç ya.
Aztec Power Nudge oynuyorsun. Sen bir gel. Ne bildiğimiz Power Nudge oyunu. Aynı sistem. Ama <laughs> ödeme yapmazsa kapat git lan direkt. Ne lan böyle? Ha. Çarp yavrum çarp. Ver. İlk ödemeyi aldık. At cebe. At. Reisler. Bir tane abonelik. Sen de like bırakırsan baba. Ne mutlu edersin. Sonra bir tane parmak at. Ne diyor? Gider. Ulan şu sarı gelir mi? Mu? Gelmedi. E güzel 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 güzel. Uzatma mı lan? Boşu. Güzel. Güzel. Çarpan ver. Çıkar lan ortaya şu çarpan çıkar. kırk tane var lan. Ne lazım değil mi? Ha? Ağlar falan fistan. Aa. On danslar yavrum. Gel. Dört tane var mı? Dört tane de mi uzatıyor? Ne yapıyor lan? Bir tane de uzatıyordur herhalde. yirmi beş x var lan. Ay senin yapacağın işe ya. O tezgahı topla. Kaç git. Gene vuramadık bak. Allah'tan iki tane oyun döndürdü de. Kendine çok bakın reisler. Sen abonelik bırakırsın. Ne mutlu edersin. Kendine çok bakın. Bay bay.